Biz Gümüşsuspor olarak kupayı aldık. Rakiplerimizi tebrik ederiz. Biz daha iyiydik, iyi olan kazandı. Beykoz Belediyesi'ne teşekkür ederiz böyle bir etkinlik yaptığı için. Takım arkadaşlarımı da tebrik ederim.
İkimiz de Riva'dan katılıyoruz. Daha önce de 2023'te Beykoz sahilde yapılan turnuvada katılmıştık. O zaman da yarı finale çıkmıştık. Kazandık, mutluyuz. Gelecek senelerde gene katılacağız.
Uzun sürelerdir Boğaz'da kıtalar arası yüzüyorum. Bu sene de belediyemizin düzenlediği yarışmaya katıldım. Birinci oldum. Şimdi kupa törenini bekliyoruz.
Hazırlık bu yarış yaptım. Güzel yüzdüm, parkur çok güzel, rahat her şey yaptım. Birinci geldim, çok mutluyum.
Uzun zamandır kürek sporuyla uğraşıyordum. Böyle bir etkinlik olunca da katılmak istedik. Belediyenin böyle bir organizasyon düzenlediği için teşekkür etmek istiyorum.
Bu fırsatları bize verdiği için Beykoz Belediyesi'ne, bununla birlikte hocalarımıza da çok teşekkür ediyoruz. 200 metre kadınlar birincisi olarak tamamladım.